Evet arkadaşlar, Güncel Anket YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ALF Araştırma'nın Mayıs ayı içerisinde yapmış olduğu anketi, güncel anketi inceleyeceğiz. Ondan önce Mart, Nisan ve Mayıs ayı anketlerini beraber inceleyeceğiz. Karşılaştırmasını yapacağız. Hangi partinin ne kadar oyu arttığını, hangi partinin ne kadar oyu azaldığını beraber inceleyeceğiz. Yani yaklaşık 3 ay içerisinde gündeme bağlı siyasi dengede neler olmuş, neler değişmiş bunları inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. İsterseniz abone de olabilirsiniz. Şimdi videomuza başlıyoruz. Öncelikle Mart ayındakini, Nisan ayındakini ve Mayıs ayındakini paylaşacağım. Sonra Mayıs ile Nisan ayı arasındaki karşılaştırmayı beraber yapacağız. Bu kadar. Hadi başlayalım. Öncelikle Mart ayında ALF Araştırma'nın yapmış olduğu anketi sizinle inceleyelim. Sonra Nisan, sonra Mayıs, sonrasında ise Mayıs'la Nisan arasında karşılaştırma yapacağız. Türkiye siyasi parti destek oranları. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye sormuş. ALF Araştırma Mart ayında sormuş bunu. AK Parti %31,2, CHP %30,5, MHP %9,1, DEM Partisi %8,8, Zafer Partisi %6,2, Yeniden Refah Partisi %4,1, İYİ Parti %3,1, Büyük Birlik Partisi %2,1, TİP Partisi %1,5, YMP %1,3, diğer partiler %2,1 almış Mart ayında. Şimdi geçelim bir diğeri olan Nisan ayında partilerin ne kadar oy aldıklarını inceleyelim. Siyasi parti destek oranları. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye Nisan ayında da sormuşlar. Ve CHP birinciliği ele almış görünüyor Nisan ayında %32,1 ile. AK Parti %30,7 ile ikinci görünüyor. MHP %8,5, DEM %8,2, Zafer Partisi %5,1, Yeniden Refah Partisi 3,1, İYİ Parti %2,7, Anahtar Parti %2,5, Büyük Birlik Partisi %2,1, TİP Partisi %1,4, YMP %1,4, diğerleri %2,2 almış. Mart'la Nisan ayı arasında beni şaşırtan şey CHP'nin %32,1 ile birinciliği ele alması, AK Parti'nin ise ikinciliğe geçmesi. Yani Mart'la Nisan ayı arasındaki siyasi dengede CHP öne geçmiş gözüküyor ALF araştırmaya göre. Şimdi bir diğeri olan Mayıs ayını inceleyeceğiz. Nisan'la Mayıs ayı arasındaki dengeyi, siyasi partilerin oy oranlarını beraber inceleyeceğiz. Mayıs ayı. Türkiye'de siyasi parti destek oranları. Bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye Mayıs ayında ALF araştırma tekrar sormuş. Bu çalışma Türkiye'deki siyasi parti destek oranlarını gösteren bir grafiği sunmaktadır. Veriler seçmenlerin partilere mevcut destek oranlarını yansıtmakta ve seçmen eğilimlerini anlamanıza yardımcı olmaktadır. Katılımcılara Bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusu yöneltilmiştir. Araştırma 1-4 Mayıs 2025 tarihleri arasında yüz yüze gerçekleştirilmiş olup toplamda 2017 kişiye sorulmuştur. Mayıs ayının anket verilerinde ilk anketimiz ALF Araştırma. ALF Araştırma Mayıs ayında CHP %32.1, AK Parti %29.7, MHP %8.6, DEM Partisi %8.1, Zafer Partisi %4.1, Yeniden Refah Partisi %3.8, İyi Parti %3.5, Anahtar Parti %3.5, Büyük Birlik Partisi %2.2, TİP Partisi %1.7, YMP %1.6 ve diğer partiler %1.1 oy almış. Şimdi son olarak Mayıs ayıyla Nisan ayının karşılaştırmasını beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda Nisan ayıyla Mayıs ayında ALF araştırmanın almış olduğu verileri karşılaştırmasını yapıyoruz. Nisan ayında CHP %32.1 iken CHP Mayıs ayında yine %32.1 oy almış ALF araştırmaya göre. Yani herhangi bir oy kaybı veya oy kazancı görünmüyor. Nisan ayında AK Parti %30.7 iken Mayıs ayında AK Parti %29.7'ye düşmüş. Yani %1'lik bir oy kaybı gözüküyor AK Parti'de. Nisan ayında MHP %8.5 iken Mayıs ayında %8.6 görünüyor. MHP %0.1 oy kazanmış görünüyor. DEM Partisi %8.2 iken DEM Partisi Mayıs ayında %8.1'e düşmüş. Oy kaybetmiş görünüyor. Zafer Partisi Nisan ayında %5.1 iken Mayıs ayında Zafer Partisi %4.1'e düşmüş görünüyor. Yani %1'lik bir oy kaybı gözüküyor. Yeniden Refah Partisi %3.1'den %3.8'e yükselmiş. Yani oy oranını arttırmış görünüyor Yeniden Refah Partisi. İyi Parti %2.7'den %3.5'e yükseltmiş gözüküyor oyunu. Anahtar Partisi %2.5'tan %3.5'a artmış. Anahtar Partisi %1'lik bir yükseliş görünüyor. Ve bu çok anormal bir yükseliş. Neredeyse İyi Parti ile Anahtar Parti'nin aynı oy aldığını söylüyor bize ALF araştırma. Bu beni gerçekten şaşırttı. Büyük Birlik Partisi %2.1'den %2.2'ye yükselmiş. TİP Partisi %1.4'ten 1.7'ye, YMP 1.4'ten 1.6'ya yükseltmiş. Bu tabloda gördüğünüz üzere büyük yani ana muhalefet ve iktidar partisinin çok büyük oy kaybı veya oy kazancı olmamasına rağmen daha az oy alan partilerin daha yüksek oy kazandığını görüyorsunuz. Zafer Partisi hariç, Zafer Partisi oy kaybetmiş çünkü. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni güncel anketler için bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenirseniz de çok mutlu oluruz. İyi günler dilerim. En güncel anketler için bizi takip etmeyi unutmayın.